Aşağıdaki cümlelerin hangisinde hem geçişli hem de geçişsiz eylem kullanılmıştır? Arkadaşlar, nesne alamayan eylemlere geçişsiz eylem, nesne alabilen eylemlere ise geçişli eylem denir. Yüklem durumundaki fiillere sorulacak neyi, kimi, nereyi sorularından biri belirtili nesneyi buldurur. Özne bulunduktan sonra yükleme sorulacak ne sorusu da belirtisiz nesneyi buldurur. Şimdi cümlelerimize bakalım. Kitaplıktaki en kalın kitabı aldı, kitabın ön sözünü sonuna kadar okudu. Aldı fiili ve okudu fiili bu cümlelerdeki yüklemlerdir arkadaşlar. Alan ve okuyan kim? O, bu cümlenin arkadaşlar gizli öznesi var. Neyi aldı? Kitaplıktaki en kalın kitabı, burası nesne yani birinci fiil geçişlidir. Neyi okudu? Kitabın ön sözünü, ikinci fiilin de nesnesi var. Yani bu da geçişlidir. Dolayısıyla bu cümleyi geçiyorum. Haftanın son günü bize gelir. Gelir fiili bu cümlenin yüklemidir. Gelen kim? O, gizli özne. Ne zaman gelir? Haftanın son günü. Burası zarf tümlecidir. Kime gelir? Bize. Burası da dolaylı tümleç. Bu cümlenin nesnesi yok. Dolayısıyla bu cümledeki fiil geçişsizdir. Büyük salonda babamla uzun uzun sohbet ederdi. Sohbet ederdi ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Aynı zamanda bir fiildir. Sohbet eden kim? O. Gördüğünüz gibi bu fiilin de gizli öznesi var. Kiminle sohbet ederdi? Babamla. Burası edat tümlecidir. Nasıl sohbet ederdi? Uzun uzun. Burası zarf tümlecidir. Nerede sohbet ederdi? Büyük salonda. Burası da dolaylı tümleçtir. Gördüğünüz gibi bu yükleminde bir nesnesi yok. Dolayısıyla buradaki fiil de geçişsizdir. Bu nedenle bu cümleyi geçiyorum. İtfaiyeciler ormanlık alandaki yangını söndürmüş. Söndürmüş fiili bu cümlenin yüklemidir. Söndüren kim? İtfaiyeciler. Burası cümlenin öznesidir. Neyi söndürmüş? Ormanlık alandaki yangını. Burası da cümlenin belirtili nesnesidir. Dolayısıyla bu cümlenin yüklemi geçişli çatılı bir fiildir. Buna en çok köylüler sevinmişti. Sevinmişti fiili bu cümlenin yüklemidir. Sevinen kim? Köylüler. Burası öznedir. Neye sevinmişti? Buna. Burası dolaylı tümleç. Ne kadar sevinmişti? En çok. Burası da zarf tümlecidir. Gördüğünüz gibi ikinci cümlede bir nesne yok. Dolayısıyla bu cümlenin yüklemi geçişsiz bir fiildir. Bu nedenle bizim cevabımız C seçeneği olur arkadaşlar. Diğer cümlelerimize de bakalım.
Okullar kapandıktan sonra Avrupa'ya gitmiş. Gitmiş fiili bu cümlenin yüklemidir. Giden kim? O. Gördüğünüz gibi cümlenin gizli öznesi var. Nereye gitmiş? Avrupa'ya. Burası dolaylı tümleçtir. Ne zaman gitmiş? Okullar kapandıktan sonra. Burası da zarf tümlecidir. Bu cümlede nesne olmadığı için bu cümlenin yüklemi geçişsiz bir fiildir. Orada 1,5 ay kalmıştı. Kalmıştı fiili bu cümlenin yüklemidir. Kim kalmıştı? O kalmıştı. Yine gizli öznesi olan bir cümlemiz var. Nerede kalmıştı? Orada. Burası dolaylı tümleçtir. Ne kadar kalmıştı? 1,5 ay. Burası da arkadaşlar zarf tümlecidir. Gördüğünüz gibi bu cümlede de nesne yok. Bu cümlenin yüklemi de geçişsiz bir fiildir. Bu cümleyi de geçiyorum. İş yerinde yalnız çalıştığı için çok yoruluyor. Yoruluyor fiili bu cümlenin yüklemidir. Yorulan kim? O. Bu cümlenin gizli öznesi var. Niçin yoruluyor? İş yerinde yalnız çalıştığı için. Burası zarf tümlecidir. Ne kadar yoruluyor? Çok yoruluyor. Burası da zarf tümlecidir. Bu cümlede nesne yok. Dolayısıyla bu cümlenin yüklemi geçişsiz bir fiildir. İşten eve döndüğünde yemek yemeden uyuyordu. Uyuyordu fiili bu cümlenin yüklemidir. Uyuyan kim? O. Yine bu cümlenin de gizli öznesi var. Ne zaman uyuyordu? İşten eve döndüğünde. Burası zarf tümlecidir. Nasıl uyuyordu? Yemek yemeden. Burası da zarf tümlecidir. Gördüğünüz gibi bu cümlede de nesne yok. Dolayısıyla bu cümlenin yüklemi de geçişsiz bir fiildir. Bunu da geçtim. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.